İyi günler. Bugün sizlere halk arasında çok sık görülen bir hastalık olan kıl dönmesi, yani bizim tabirimizle pilonidal sinüs hastalığı ile ilgili bilgiler vermek istiyorum. Kıl dönmesi ya da pilonidal sinüs hastalığı genelde genç erkeklerde, esmer olanlarda, vücudundaki kıl yoğunluğu fazla olan kişilerde çok görülen bir hastalıktır. İlk belirtisi nedir diye bakarsak, özellikle iç çamaşırında kirlenme veya kuyruk sokumundan akıntı, ağrı, kızarıklık, şişlik gibi belirtilerdir. Bu gibi belirtiler olduğu zaman bir an önce bir genel cerrahi uzmanına başvurmalı, olayın adı konup gerekli tedaviye başlanmalıdır. Tedavi prosedürlerine bakacak olursak, ilaç tedavisinden botoks uygulamaları, lazer tedavisi ya da cerrahi tedaviler olmak üzere geniş bir spektrumu vardır. Dolayısıyla bir an önce bir genel cerrahi uzmanına başvurmalı, gerekli tedavi yönteminin kişiye göre seçilerek uygun bir şekilde yapılması planlanmalıdır.